Aslan pençesi faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır? Asya ve Avrupa'da doğal olarak yetişen ve toplamda 300 türe sahip bir bitkidir. Türkiye'de de 80 türü bulunan bitkinin birçok türü endemiktir. Aslan ayağı, fındık otu, yeditepe ve dokuztepe gibi iyi halk dilinde isimlere sahip olan aslan pençesi birçok farklı alanda kullanılır. Geleneksel tıpta ilaç olarak kullanımı olan bitkinin, günümüzde yemeklerde, veterinerlikte ve kozmetik sektöründe kullanımı, dikkatleri üzerine toplar. Aslan pençesi nedir?
Kolay ayırt edilebilen
Fiziksel özellikler içerir.
İlkbahar aylarında
Yaprakları, sonbahar aylarında kökleri hasat edilmesi, yüksek verimle elde edilmesini sağlar. Nemli ve gölgeli alanlarda yetişen bitki, 20 ila 60 cm arasında büyüyen, çok yıllık otsu bir özelliği vardır.
Ayrıca bitkinin
Dalları yumuşak tüylü ve yeşil sarı ve gri renklidir, yapraklar ise böbrek şeklini almıştır. Türkiye'de yetişme koşulları düşünüldüğünde, Doğu Karadeniz bölgesinin doğal habitatı olduğu ifade edilir.
Ne işe yarar?
Aslan pençesi bitkisi, içerik açısından fonksiyonel olarak fenolik maddeler barındırır. Ağız aftlarının tedavisinde destekleyici olarak kullanılır, ayrıca yara iyileştirici, idrar söktürücü, tonik etki, akne kurutucu, damar gevşetici, iltihap kurutucu, ishal önleyici, serbest radikalleri süpüren ve damar koruyucu özellikleri ile çok yönlü yararlar barındırır. Damar geçirgenliğinin bozulduğu durumlarda, damar içine sızan sıvılar, iltihap ve ödemi tetikleyebilir. Damar sağlığını destekleyen aslan pençesi otu, damar içi iyileşmelere yardımcı olur.
Neye iyi gelir? Bu bitki mide
problemleri, orta düzeyli ishal, tip 2 diyabet, insülin direnci, vücutta suyun tutulması, cildin nemlenmesi, iltihap önleyici, kas spazmı ve menopoz döneminde menstrüel ağrıların dengesinde destekleyicidir. Faydaları nelerdir? Aslan pençesi çayının birçok faydası bulunur. Bununla birlikte, bitkinin tohumu, çiçeği, kökü ve yaprağının ekstrelerinin de faydaları vardır. Bitkinin kullanıma bağlı olarak, faydaları şu şekilde listelenebilir.
Regli
döngüsünü düzenleyerek, kadınların yumurtalık kalitesinin korunmasına yardımcıdır.
DHT
hormonun etkisini azaltarak, saç dökülmesinin ve aşırı kıllanmanın önüne geçilmesinde yardımcı olur. Antioksidan özelliği ile, karaciğerde toksinlerin temizlenmesine olumlu etki yapar. Antiinflamatuar özelliği ile, kalın bağırsakta ciddi iltihaplanmaya neden olan, hemoroid gibi hastalıklarda semptomları hafifletir. Aslan pençesi tohumunun, iktidarsızlık probleminin aşılması ve afrodizyak etki ile libido yükseltici etkisi bulunur. Cildin esnek formuna katkı sağlayarak, cildin yaşlanmasını geciktirir. Stresi azaltarak, uykusuzluk probleminin giderilmesinde destekleyicidir. Mide asidini dengeleyerek, mide sancısı, bulantısı ve iltihaplanma gibi sorunlarla mücadele eder.
Nasıl kullanılır? Ağız içi sağlığına katkı sağlamak adına, gargara şeklinde kullanımı sağlanabilir. Çay şeklinde günlük kullanım olarak, sıklıkla tüketilir. Günümüzde, saflaştırma alanında teknolojik cihazların keşfi, gıda takviyesi olarak zenginleşmiş ürün formunda kullanılmasını sağlamıştır. Genç yaprakları taze olarak toplanarak, salatalarda tercih edilebilir.
Hayvancılık alanında
İneklerin süt verimliliğini arttırması adına, küspe olarak verilir. Kozmetikte krem ya da losyon formunda, cildi yumuşatma amaçlı ürün formülasyonuna katılır. Nasıl tüketilir? Aslan pençesi çiçeği, tohumu ya da yaprağının kurutularak ya da ekstresi çıkarılarak ürün haline getirilir. Toz, tablet, kapsül, sıvı form, çay ve gargara olarak formüle edilebilir.
Çay olarak
Tüketildiğinde, günde 2 ila 3 kez yemek aralarında alınması tavsiye edilir. Nasıl tüketilmelidir? Günlük olarak kullanımında, bir tatlı kaşığı kurutulmuş yapraklar demlenerek, bir bardak, 150 ila 200 ml olarak aslan pençesi çayı tüketilebilir. Gıda takviyesi olarak ağırlıkla, 300 ila 1200 mg arasında kullanılabilir. Ağız gargarası olarak, 3 ila 4 gram kurutulmuş bitkinin, 2 ila 3 dek boyunca gargara yapılarak kullanılması önerilir. Yan etkileri nelerdir? Diğer bitkilerde olduğu gibi, günlük kullanım dozları aşılarak tüketilirse, bazı negatif etkiler açığa çıkabilir. Bu belirtiler şu şekildedir. Kadınlık hormonu olan östrojen seviyesini yükseltilmesi nedeniyle, erkeklerin uzun süre kullanımı tavsiye edilmez. Yüksek dozda tüketildiğinde, karaciğer enzimlerinde yükselme durumu meydana gelebilir. Kanser terapisi gören hastaların, doktoruna danışarak kullanılması önerilir. Doğum kontrol hapı kullanan, kısırlık ile ilgili tedavi gören kişilerin, doktoruna danışarak kullanımı tavsiye edilir. Kimler aslan pençesi nasıl kullanmamalıdır? Uzun süreli kullanımda menopoza benzer sıkıntılar, aşırı terleme, karın şişkinliği, ağrı ve benzeri ve adet kanamasında artış görülebilir. Anne adayları ve emzirenler kullanmaması hormonal değişiklikleri oluşturabileceği sebebiyle önerilmez, 11 yaş altı çocuklarda kullanımı da önerilmez. Aslan pençesi hakkında sıkça sorulan sorular.
İltihap
Söker mi? İltihap kurutucu etkisinin olması, vücutta kan değerlerine pozitif etki yapmasını destekler. Aslan pençesi çayı ödem attırır mı? Faydaları arasında, ödem atıcı özellik de bulunur. Vücutta su tuz dengesinin sağlanmasında, destekleyici rol oynar. Hangi hastalıklara iyi gelir? Kısırlık problemleri, iltihabik hastalıklar, sindirim sistemi problemleri, damar hasarının oluştuğu hastalıklar, cilt problemleri ve kilo artışına bağlı obezite problemi, insülin direnci ve yüksek tansiyon gibi rahatsızlıklarda vücudu desteklediği bilinir. Aslan pençesi kansızlığa iyi gelir mi? Bağırsak sağlığını desteklemesi gerekli besin, mineral ve vitaminlerin vücuttan yeterli emilmesine yardımcı olmasını sağlar. Demir destekleyen özellikler vücutta demir depolarının dolmasında destekleyici etki gösterir.
Demir emilimini Videomuzu burada Bu videonun
Da noktalıyoruz. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.